Şehzadem, kızlar dışarı, dışarı, hepiniz dışarı, dışarı, çabuk! Şehzadem, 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 çabuk toparlanmanız lazım.
Hı. Hı.
Sultanımız geldi.
Hı.
Nurbanu. Ne oluyor? Haberler kötü. Hünkârımız sarayı teşrif ettiler. Selim nerede?
Şehzadem, bir an evvel toparlanmanız lazım.
Ne yapıyorsun Gazanfer?
Şehzadem, hünkârımız sizi böyle görmemeli.
Baba. Hünkârım.
Bugüne kadar hep arkanda durdum. Hakkında söylenen hiçbir söze itibar etmedim. Bu mudur karşılığı? Sen sancağını böyle mi idare ediyorsun? Zevk-i sefa alemlerinde keyif çatarak mı?
Sizin bu kadar erken geleceğinizi bilmiyordum hünkârım.
Bilseydin ne yapacaktın? Ne yapacaktın? He? Ayıbını örterdin. Günahını mı saklardın? Beni yine kandırır mıydın? Senin şu halini görmek için biraz erken geldim. İnsanlıktan çıkmışsın, yazık. Günah nedir, haram nedir unutmuşsun. Yıkıl karşımdan.
Baba.
Çık dışarı.
Şimdi ne olacak?
Hiç bilmiyorum. Hünkârımızın şehzademizi başka bir sancağa tayin etmesinden korkuyorum.
Dio mio protegeci.
Non supplicarmi inutilmente. Seni duyacağını hiç sanmıyorum.
Senin ne işin var burada?
Unuttun galiba. Ben bir sultanım. Hünkârımız bensiz gelmek istemediler Manisa'ya. Demek daire verdiler sana. Ben kızlarla birlikte taşlıkta kaldığını sanıyordum.
Haremin en güzel dairesi. Vaktiyle Mahidevran Sultan kalıyormuş burada.
Madem öyle, burada ben kalayım. Sen başka bir oda bul kendine. En azından ben gidene kadar.
Haddini bil Valeria. Artık ben de sultanım. Üstelik senin gibi kız doğurmadım.
Senin için üzülüyorum Cecilia. Bulutların üzerinde geziniyorsun.
Ben sana hakikati söyleyeyim. Sen sarhoş bir şehzadenin kadınısın. Bense padişahın. O yüzden benle iyi geçin. Yoksa doğduğuna pişman ederim seni. Yemeğimi taşlığa hazırlayın. Biraz daha dolaşmak istiyorum sarayı.
Emredersiniz sultanım. Nurbanu, ne konuştuk seninle? Sakın bulaşayım deme.
Hürrem Sultan nasıl izin verdi buna? Daha saraydan çıkmadan durdurmalıydı.
Hünkârımız bundan sonra zinhar yüzüme bakmaz. Gül bahçesinde yürüyordum. Bana sevgisini bahşetmişti. Şimdi düştüm şu hale bak. Her şeyi berbat ettim.
Bu kadar üzülme. Elbet bir çaresini buluruz.
Ne çaresi Nurbanu? Her şey bitti, görmüyor musun?
Sen bitti demezsen bitmez. Vakti geri alamayız. Bu bir hakikat. Ama yarın ne olacağı senin elinde. Ya razı gelip kaybedeceksin ya da vazgeçmeyip kazanacaksın.
Şehzade Selim Hazretleri huzurunuza kabul beklerler.
Gelsin.
Hünkârım.
Evvela abin Mustafa sükûtu hayale uğrattı beni. Akabinde Beyazıt, sonra da sen. Üçünüz de öyle vaziyetlerde çıktınız ki karşıma, sizin yerinize ben utandım. Her defasında kendime döndüm, kendimi sorguladım. Anlaşılan o ki sizi yetiştirirken bir yerde hata yaptım.
Haşa hünkârım. Hata da kusur da benimdir. Sizin gibi yüce bir padişaha layık olamadım. Size karşı mahcubum. Utanç içindeyim. Keşke yer yarılıp içine girseydim de benim o perişan hallerime şahit olmasaydınız.
Neyleyim ki şahit oldum.
Ne olur bağışlayın hünkârım. Bu aciz Selim kulunuzu bağışlayın ki bir daha yolunuzdan yürümek için fırsatı olsun.
Bağışlasam ne fayda? Arkamı döner dönmez yeni bir çukura düşeceksin.
Hayır, yemin ederim bir daha olmayacak.
Her kim bir daha günaha dönmemek üzere Allah'a tövbe ederse, Allah-u Teala da onun günahlarını yazan iki meleğe kendisine ve günah işlediği yere günahlarını unuttururmuş. Sizin huzurunuzda tövbe etmek istiyorum hünkârım. Bir daha ağzıma haram koymayacağım.
Ne oldu? Ne konuştunuz?
Af diledim hünkârımızdan. Tövbe ettim, bir daha içmeyeceğimi söyledim. Hiçbir şey söylemedi. İnşallah lütfunu gösterir de bağışlar beni.
Çok şükür.
Neye şükrediyorsun Nurbanu? Bir cevap vermedi hünkârımız. Öylece baktı yüzüme. Tek bir söz dahi etmedi.
Huzuruna kabul etmişler. Sonra dinlemişler. Sessiz kaldıklarına göre de düşünmek istemişler belli ki.
Öyle mi dersin?
Öyle. Bundan böyle daha dikkatli davranır, kararını da içersin. O vakit kimseye zararın olmaz.
Nurbanu, ben gerçekten tövbe ettim. İçmeyeceğim.
Gördüğün gibi seni en iyi şekilde ağırlıyorum. Dairen de güzel. Taşlığı bile var.
Sanki lütfediyor sultanımız. Buna mecbursun. Yoksa pişman ederim seni. Dikkat etsene.
Bağışlayın sultanım.
Cariyelerini terbiye edememişsin. Bu ne biçim hizmet böyle?
Doğru diyorsun. Senin gibi hizmet edeni bulamadım henüz.
Venedik'teyken biri gelip bir gün kulağıma senin bana hizmet edeceğini fısıldasa hayatta inanmazdım. Ama bak işte karşımdasın. Dediğimi yapmak zorundasın. Kaderin cilvesi dedikleri bu olsa gerek.
Doğru diyorsun. Kaderin cilvesi. Ve o kadar da ne olacağı hiç belli olmaz.
Nurbanu Sultanım.
Söyle.
İsim koyma merasimi için hazırlıklar tamam.
Geliyorum. Arzu edersen sen de katıl.
Bu yüzden geldim zaten. Hünkârımız nerede, ben de oradayım.
Gel.
Hünkârım.
Hünkârım. Şehzademizin isim merasimi için teşrifinizi bekliyoruz. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya aleyhisselam, hayya aleyhisselam, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Senin adın Murat, senin adın Murat, senin adın Murat. Allahümme cealni bi rahmetike ve fil İslam ve. Allah salihlerin eylesin.
Amin.
Allah bahtiyar eylesin. Allah devleti aliyeye bağışlasın.
Hünkârım, şehzademize isim verdiniz. Bu bizim İçin büyük bir şereftir. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Hünkârım.
Kolay gelsin.
Sağ ol beyim.
Kaç akçe bunlar?
İki akçe.
Sen mi yaparsın, yaptırır mısın?
Ben yaparım beyim.
Sen şu Şehzade Selim'le davası olan hatun değil misin?
Benim beyim.
Ne oldu o dava bir kere daha görülmüş.
Ne işittiyseniz doğrudur. Dava yeniden görüldü. Hükme bağlandı. Şehzade Selim kadının hükmettiğinden ziyadesiyle fazlasını ödedi. Bir de çiftlik temin ettiler. Şehzademiz evlatlarıma da bana da sahip çıktı sağ olsun.
Âlâ. Bu ikisini alıyorum. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Hünkârımız beni affetmeyecek belli ki. Aynı sarayın içindeyiz, yüzüme dahi bakmıyor.
Umudunuzu kaybetmeyin şehzadem. Hünkârımızın size olan sevgisi öyle kolay tükenmez.
Cuma namazına birlikte katılacağımızı düşündüm. Lakin onu öyle kırmışım, bana öyle gücenmiş ki bunu bile yapmıyor. Saraydaki camide mi kılacaklarmış namazı?
Öyle işittim şehzadem.
Madem öyle gidelim.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Hünkârımız geliyor.
Size söylemiştim şehzadem, umudunuzu kaybetmeyin demiştim.
Hünkârım,
Namazımı rahmetli validemin camiinde kılacağım. Sen de benimle gel.
şeref duyarım hünkârım.
Madem tevbe ettin, o halde Mevlana Celaleddin Er-Rumi Hazretlerinin sözlerini aklından çıkarmayasın. Cennetin Allah rahmetine binaen sekiz tane kapısı vardır ey oğul. Bu sekiz kapıdan biri de tevbe kapısıdır. Öbürlerinin hepsi de bazen açılır, bazen kapanır. Lakin tevbe kapısı asla kapanmaz. Tevbesiz bir ömür, baştan başa can çekişmedir. Hazır olan kaçınılmaz ölüm, Allah'tan gafil olmaktır. Ömür geçtiyse bil ki kökü bu demdir. Tez ömür ağacını tevbe suyuyla sula. Tevbe atı acayip bir attır. Bir anda şu aşağılık alemden ta göğün üstüne sıçrayıp çıkar.
Bu nasihatlarınız yoluma ışık tutacaktır hünkârım. Ne olur beni affedin. Bir daha olmayacak. Size layık bir evlat olacağım.
Bu mesele bundan böyle seninle Yüce Rabbim arasındadır, unutmayasın.